Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizim grubumuzun adı Hayalet Arkadaşlar. Şu an neden Hayalet Arkadaşlarız diye merak ediyorsan çünkü şu an normaliz. LavinyaveAden kanalına abone olmazsanız gece rüyalarınıza gireriz. Ah, şaka yaptım ama lütfen abone olun. Ne olursunuz arkadaşlar. Abone çok istiyoruz. 200 aboneye ulaşalım. Şimdi beraber birbirimizi tanıyacağız. Senin adın ne?
Lili.
Senin adın Lili mi? Kendini tanıt birazcık, böyle anlat.
Benim adım Lili Selam ve ben hayalet halimde değilim şu anda.
Merhaba, benim adım Lala. Ben Kiki'nin kardeşiyim. Merhaba, benim adım Angelica. Ben Nero ile kardeşim. Merhaba, benim adım da Nero. Benim adım da Kiki. Ben Lala ile kardeşim. Senin adın ne?
Benim mi?
Evet, senin tabii ki.
Benim adım Leyla.
Başka işte kendini tanıt, ne yapacaksın? Neyse. Hadi Lili git, sorabilir miyiz, git diyebilir miyiz ya?
Acaba gidebilir miyiz?
İçeri mi?
Evet.
Çok affedersiniz ama biz şu an kapatıyoruz. Belki yarın.
Evet, tamam.
Hoşçakalın kızlar.
Hoşça.
Ah kızlar, burada kalmayın. Çok özür dilerim giremiyorsunuz ya. Belki yarın canım. Of kızlar, anlıyorsunuz. Kod kırmızı. Anladıysanız hemen geçelim. Şuradaki yeşil yere sığınalım hemen. Onlar gidene kadar duralım. O kızlar gitti galiba. Merhaba arkadaşım. Ah evet, kapatmaya hazır mıyız? Hadi gel sen de Joyce'un. Oh, geliyorum kızlar. Hadi artık kapatabiliriz. Evimize gidelim.
Bye bye.
Hadi kızlar gidelim gidelim. Kapalım hemen oraya.
Hadi, hadi. Evet.
Koşun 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 koşun.
Koşun. Ya kayama olabilirse bizi göre.
Olsun, hayalet halimize dönüşeceğiz zaten. Anladın değil mi?
Ha.
Vallahi kızlar ben sizi bilmem. Ben dönüşüyorum vallahi. Ah herkes gelmiş zaten. O neden sen çok büyüksün?
Çünkü benim hayalet halim öyle.
Aa evet, gerçekten çok büyük görünüyorsun bizden. Birazcık garip geldi de sen normalde anne boyunda mısın?
Yok.
Ay doğru ya, sen bize aynı yaştaydın. Pardon, çok özür dilerim.
Bir şey olmaz.
Hadi gidelim kızlar, dans partisi yapalım.
Hadi hadi.
Hop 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 hop. Ben kardeşim Lala ile beraber gidiyorum. Ah, burayı toplayalım, dans edemeyiz yoksa, değil mi kızlar?
Evet, düşeyiz. Ve kayayız.
Ah neyse.
Ve sonra bizi kızarlar.
Neden gelmiyorsunuz hala?
Geleceğiz, bekleyin.
Sürpriziniz mi var yoksa?
Evet.
Tamam, bekliyorum. Biz şu anda dans ediyoruz valla. Valla. Aa kızlar.
Leyla senin yanına gidelim mi?
Tamam.
Tamam dur bir gidelim bakalım. Leyla sen neden orada boş boş bakıyorsun?
Size siyah bir kalp çizmiştim de.
Ha.
Saçlıkta silmiş olabilirim.
Aa hayır anladım. Sen şöyle yapmışsın. Sadece senin görebildiğin bir kalemle çizebilmişsin. <laughs> Bir şey olmaz, bazen ben de öyle yapıyorum arkadaşım.
Ne?
Hadi şimdi dans yerine gidelim. Hadi herkes gelsin, çok uzun bir şekilde boyunca dans edelim. Hiç durmadan. Hadi herkes geldi mi? Hey onu giyme. Kameralardan hareket eden eşyaları görürseler bizi hayalet polislerine çağırırlar ve onu hiç istemeyiz. Hemen çıkar onları arkadaşım.
Tamam.
Çıkardın değil mi?
Evet.
Kardeşin nerede senin?
Kaçayım mı?
Aa sen neden dans etmiyorsun?
Çünkü uçmayı severim.
Ha evet, çünkü bizim kanatlarımız var. Neyse hadi çağır bakalım kardeşini. Çünkü o gelmezse dans edemeyiz.
Kardeşim. Kardeşim.
Biraz sonra gelir galiba, yine bir şey çiziyor. Aa geldi. Hadi kızlar dans edelim. Hey hey, biz birazcık barda hareketler yapacağız. Hey kalk buradan kardeşim. Eyvah ne oluyor? Hey Leyla sakın barda dans etme.
Tamam.
Çünkü bak ayna var. Aynadan bizi görebilirler ve anlarlar. Kaçın kaçın.
Evet.
Hadi burası biraz sonra kapanacak. Gizlice hemen burada bekleyelim kızlar. Ah gidiyorlar herhalde. Herkes tam mı? O kızlar iyi geceler. Hadi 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 hemen giyinelim kızlar. İyi geceler.
İyi geceler kızlar. Eyvah.
Siz burada ne yapıyorsunuz? İyi geceler.